Bir sandalye getirseniz de şöyle. 2019 yılında Mart ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Yan komşumun babası Abdullah Baybay tarafından tacize uğradım. Bununla ilgili hukuksal sürecimi başlattım ve gerekli yapabileceğim, elimden gelen her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Bunun sonucunda vatandaş 1 yıl 8 ay hapis cezası aldı ve cezası onandı. Daha sonra içeri girdikten sonra bir ay bile geçmeden denetimli serbestlik ya da ne deniliyorsa bilmiyorum çıkartıldı. Uzaklaştırma kararı istedim ama vatandaşı kendimden değil sadece evimden uzaklaştırabildim. Buna karşı birçok şeyde bulundum. Yani yapabileceğim bütün hukuksal başvuruları yaptım ama elimden bir şey gelmedi. Bizi koruyan bir denetim sistemi içerisinde, kadına yönelik bir koruma sistemi içerisinde olmadığımızı düşünüyorum açıkçası. Vatandaş gözlüklerini takıp her gün göz tacizinde bulunmaya devam etti. Beni izlemeye devam etti. Daha fazla dayanamayıp paravan yaptırdım. Çünkü artık eczaneye gelmek Eczanede bulunmak benim için psikolojik olarak bir savaştı. Bu savaşı daha fazla kaybetmek istemediğim için, burası benim işletmem olduğu ve her gün burada olmak zorunda olduğum için böyle bir paravan yaptırdım. Paravanımıza zarar verdiler. Eşim düzeltti. Tekrar zarar verdiler. Bunun üzerine de eşim onları uyardığında paravanımızı kırdılar gördüğünüz gibi. Gerekli hukuksal başvurularımızı yaptık ama bizim elimizden daha fazlası gelmiyor. Bunun için de yapılabilecek her şeyi devletimizden bekliyoruz.
Dün akşam 6.30 saatlerinde eşimle eczanesine gelmiştim. O sırada yan paravanımızın, eczane paravanının yandaki komşumuz çiçekçiler tarafından hasara uğradığını gördüm ve bu bizim tabelamız, hani bu tabelaya dokunamazsınız diye uyardım. Arkadaşlar işletmeci ve işletmecinin babası biz buraya dokunuruz, hiçbir şey yapamazsın, sen kimsin tarzında hakaretlerde bulundular ve sonrasında eczanenin de darp ettiler. Kamera kayıtlarımız, her şeyimiz var zaten. Karakola gittik, şikayetçi olduk. Fakat şu an hala arkadaşlar yanda, biz buradayız. Kırılan paravanımız kırıldı. Bu arbedede kırdılar. Şu an kırık bir vaziyette duruyor.
Sizin durumunuz ne şu an?
Benim durumum şu an ortopedi doktoru, nöbetçi ortopedi doktoru bulamadığımız için bir şey yapıldı, bir işlem yapıldı ama bugün daha detaylı bakılacak ama kırık mı çıkık mı şu an bilemiyoruz.
Ayakta zor duruyorsunuz.
Ayakta zor duruyorum. Bugün detaylı bir şekilde şey yapılacak ama şu an sol ayağımın üstüne basamıyorum. Yardımsız, desteksiz yürüyemiyorum.
Bu geçmişten gelen.
Hükümlü şu anda bizden kaynaklı mahkemeye vermiştik yanı eşimi tacizden dolayı ve mahkemede onaylandı. Hapse girdi. İşletmecinin babası olan Abdullah Balbay. Ama koronadan ya da denetim serbestlikten dışarı çıktı ve şu anda hükümlü olmasına rağmen, eşimi tacizden hükümlü olmasına rağmen burada oturmaya, güneş gözlüğünü takıp sigarasını ağzına alıp sürekli bizi izlemeye devam ediyor. Biz sırf bundan dolayı en azından bir nebze psikolojik baskı olmasın, yüzlerini görmeyelim diye yaptığımız paravanı da bu şekilde saldırarak kırıyorlar ve bizi darp ediyorlar.